Merhabalar gençler, soru çözümlerine devam ediyoruz. yüz otuz birinci örnek soruda kaldık. Diyor ki ağırlığı G olan cisim F kuvveti ile şekildeki gibi H kadar çekilerek sabit hızla yükseltilmektedir. Makaraların her birinin ağırlığı G olduğuna göre sistemin verimi nedir diyor. Şimdi verim hesaplarken ne yapıyoruz? Verim eşittir alınan enerji bölü verilen enerji. Bu şekilde hesaplıyorduk. Verilen enerji. Ve burada enerji derken de biliyorsunuz iş enerjidir. Çünkü yapılan iş enerjideki değişime eşit olduğu için burada enerji yerine iş yazacağız. Peki işin denklemi neydi? İşte kuvvet çarpı yer değiştirme. Bu denklemi burada kullanabiliriz. Şimdi burada alınan enerji dediğimiz yükün yapmış olduğu iş, verilen enerji ise kuvvetin yapmış olduğu iş. Çünkü biz kuvveti burada ipi çekerek bir kuvvet uygulayarak iş yapıyoruz. Dolayısıyla sisteme bir enerji veriyoruz. Bunun karşılığında da bu yük yükseliyor. O yüzden yükün yapmış olduğu iş alınan enerji, e, kuvvetin yapmış olduğu iş de verilen enerji burada olmuş oluyor. Şimdi o zaman değerleri yerine yazalım. Alınan enerji yerine ne yazacağım? Yükün büyüklüğünü yazacağım. G kadar kuvvet uyguluyoruz. Buradaki F'i yazdım. Çarpı ne kadar yer değiştirecek? Şimdi bakın burada bir hareketli makara var. Hareketli makarada neydi? Biz buradaki ipi H kadar çektiğimiz zaman bu hareketli makara H bölü iki kadar yükseliyordu. O zaman yükün yükselme miktarı burada H bölü iki kadar olacak. Buradan yükün yapmış olduğu işi yazdık. Kuvvet çarpı yer değiştirme. Sonra kuvvetin yapmış olduğu işi yazacağız. Kuvvetin yapmış olduğu işte F çarpı H olacak. F çarpı H, fakat buradaki F'i de G cinsinden yazmam lazım ki karşılaştırabileyim. Hem buradan bakalım. Farklı bir renk seçelim. Diğeriyle karışmasın. Şimdi burası F olduğu zaman aynı ipin üzerindeki gerilmeler aynı olacağı için buradaki kuvvet de F kadar olur. Geliyorum. Buradaki kuvvet de yine F kadar olmuş olacak. Şimdi şuradaki şu makarayı yukarı doğru çeken iki F var. Yukarıya doğru çeken iki F var. Aşağıya doğru çeken bir buradaki yükümüz var G ağırlığında. Bir de bu makaranın ağırlığı var. O ağırlık da G kadar olduğu için aşağıya doğru da bu makarayı çeken iki G var. Sistem dengede olduğuna göre yukarı çekenlerle aşağı çekenler eşit büyüklükte olacak. Buradan da iki F eşittir iki G'den F eşittir G kadar olduğunu bulmuş oluruz. O zaman getiriyorum şimdi artık kuvvetin yaptığı iş yerine F yerine G yazıyorum. Çarpı F çarpı H. Çünkü biz bunu H kadar çekmiştik. Bu şekilde yazdık. Buradan da şöyle sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü iki bölü birden bir bölü iki çıkar. Bu şekilde sonucu bulmuş oluruz. Sürtünmelerin ihmal edildiği eğik düzlemde L cismi ile beş kilogram kütleli K cismi yirmi Newton büyüklüğünde kuvvetle şekildeki gibi dengelenmektedir. Buna göre L cisminin ağırlığının büyüklüğü kaç Newton olur? Bakın gençler, bu tarz sorular Newton hareket yasalarına benziyor. Fakat Newton hareket yasalarında cisim ivmeli hareket ediyordu. Burada ise sistem dengede. Dengede olduğu için bileşke kuvvet sıfır. Bu durumda ivme de zaten sıfır olmuş oluyor.
Şimdi bakalım sisteme etki eden kuvvetler. Bunun bir ağırlığı var aşağıya doğru. Burada da bir ip gerilmesi var. Sistem dengede olduğuna göre o zaman buradaki ip gerilmesi ne olması lazım? Buradaki L'nin ağırlığına eşit olması lazım. Sonra bize bu L cisminin zaten ağırlığını soruyor. Bunun ağırlığına G L diyelim. Buradaki ip gerilmesi de dedik ki G L kadar olması gerekiyor sistem dengede olduğu için. Geldim aynı ipin üzerindeki gerilmeler aynı olacağı için o zaman buradaki gerilme kuvveti de burada G L kadar olacak. Sonra geldik şu beş kilogramlık cisme. Burada bu beş kilogram ağırlığını gösterdik. Bu şekilde yere doğru ağırlığını gösterdik. Kütlesi beş kilogram olduğu için bunun ağırlığı elli Newton oluyor M G'den. Sonra ne yapıyorduk? Bunu bileşenlerine ayırıyorduk bu ağırlığı. Bunun bir dikey bileşeni olacak. Bir de yatay bileşeni olacak. Şimdi dikey bileşeninden burada işimiz yok. Çünkü sistemde sürtünme kuvveti yok. Buradaki yatay bileşeni bulurken ne yapıyorduk? Şurası elli üç derece ise şurası da zaten elli üç derece oluyordu. Buradaki yatay bileşeni bulurken M G sinüs alfa diyorduk. M G burada elli çarpı sin elli üç olmuş oluyor. Yani elli çarpı sinüs elli üç olmuş oluyor. Sin elli üç sıfır sekiz. O zaman bunu çarptığım zaman burası ne olur? kırk. Demek ki o zaman bu ağırlığın şu yatay bileşeni kırk Newton. E, yirmi Newton yukarıya doğru. Bakın şimdi şu cisme etki eden kuvvetlere bakacağız. Yukarı doğru etki eden yirmi Newton. Dikkat edin, yukarı doğru etki ediyor. yirmi Newton yazdım. Artı bir de yukarıya doğru çeken şuradaki G L var. İkisi aynı yönlü. Kuvvetle bu G L aynı yönlü. O yüzden onların ikisini topluyorum. Yukarı doğru etki eden kuvvet G L artı yirmi. Eşittir. Aşağıya doğru sadece bu kırk var. O zaman bunlar birbirine eşit büyüklükte olması gerekiyor ki bu K cismi dengede olmuş olsun. O zaman buradan da yirmiyi diğer tarafa attık. Eksi olarak geçer. G L'yi de buradan yirmi Newton olarak buluruz. Sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde ağırlıkları yirmi Newton olan A cismi ile on Newton olan B cismi şekildeki gibi dengededir. A cisminin ağırlığı burada yirmi Newton'muş. Bu yirmi Newton. B cisminin ağırlığı ise burada on Newton'muş. Buna göre T gerilme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton olur? Şimdi bakıyorum bunun ağırlığı şu şekilde yere doğru çizdik on Newton. Sistem dengede olduğuna göre o zaman buradaki ip gerilme kuvveti T de yine ne olacak? on Newton olacak. Geliyorum aynı ipin üzerindeki gerilme kuvvetleri aynı olacağı için o zaman buradaki gerilme kuvveti de on Newton olacak. Evet, bunu tespit ettik. Sonra geldik buradaki A cismine. A cisminin ağırlığı yirmi Newton'muş. Ağırlığı her zaman için yere doğru çiziyoruz bu şekilde. Daha sonra bu ağırlık vektörünün iki bileşeni var. Bir tanesi şu şekilde yatay olan, diğeri de eğik düzleme dik olan. Sistemde sürtünme kuvveti olmadığı için şu dik kuvveti hesaplamamıza gerek yok. Bu yatay hesaplarken de ne yapıyorduk? M G çarpı şuradaki açının sinüsü diyorduk. Şimdi M G dediğimiz zaten direkt ağırlık olarak vermiş. Burası yirmi. E, buradaki açının sinüsünü alıyorum. Peki buradaki açının sinüsünü nasıl alacağız? Şuradaki açı alfa olduğunda buradaki açı da yine alfa oluyor. Yani buradaki açının aslında sinüsünü almış oluyoruz. Sinüs de karşı bölü hipotenüs. O zaman h bölü iki h. Yani burada sinüs, sinüs alfa eşittir h bölü iki h olmuş oluyor.
O zaman ne yapmam lazım? M G çarpı sin alfa demiştim. Yani yirmi çarpı sinüs alfadan burası yirmi çarpı h bölü iki h olur. Şöyle h'lar sadeleşir. yirmi bölü ikiden on olmuş olur. O zaman şuradaki yatay bileşen burada on Newton. Sonra bakın şu kuvveti de yine bileşenlerine ayıracağız. Farklı bir renk seçelim karışmasın. Buradaki kuvveti bileşenlerine ayırırken yine bunun bir dikey bileşeni var. Bununla işimiz yok. Çünkü sistemde sürtünme kuvveti yok. Bir de bunun yatay bileşeni var. Yatay bileşeni de şöyle gösterdik. Bakın bir de burada teyip gerilme kuvveti var. Zaten onu hesaplayacağız. Şimdi bunu bulalım. Yine bakın aradaki açının kosinüsüyle çarpıyoruz. O zaman on çarpı kos elli üç olacak. on çarpı kosinüs elli üç. Kos elli üç sıfır altı. on ile çarptığım zaman burası altı Newton olur. Yani şuradaki kuvvetin bu yatay bileşeni burada altı Newton olacak. Evet, şimdi bu sistem yine dengede olduğuna göre o zaman aşağı çekenler yukarı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit büyüklükte olması gerekiyordu kuvvetlerin. O zaman aşağı doğru çeken burada kaç var? İkisini topladık. Bakın aynı yönlü on altı. O zaman yukarı doğru çeken de ne olması lazım? on altı Newton olması gerekiyor. Teyip gerilme kuvveti kaç Newton'dur? on altı Newton olarak bulmuş oluruz. Ağırlıkları sırasıyla G K ve G L olan K ve L cisimleri sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde şekildeki gibi dengededir. Buna göre K ve L cisimlerinin ağırlıklarının büyüklükleri oranı kaçtır diyor. Şimdi burada bir çıkrık var. Dönebiliyor bu. Şimdi sisteme etki eden kuvvetlere öncelikle bakalım. Bunun bir ağırlığı var. Yere doğru ağırlığı şöyle gösterdik. Daha sonra bunun bir ağırlığı var. Onu da yere doğru şu şekilde gösterdik. Daha sonra bu sistem dengede olduğuna göre o zaman bileşik kuvvet sıfır olmalı. Bunun ağırlığı aşağıya doğru G K ise o zaman buradaki ip gerilme kuvveti de G K kadar olmalı. E aynı ipin üzerindeki gerilme aynı olacağı için o zaman buradaki ip gerilmesi de yine G K kadar olacak. Evet, şimdi buradaki kuvveti önce bileşenlerine ayıracağız. Bunun bileşenlerine ayırırken bunun bir dikey bileşeni var. Bir de yatay bileşeni var. Sonra bakın tork alıyoruz. Çıkrıkta tork alıyoruz. Nereye göre? Dönme noktası burası. Bu bir teker dönüyor. Buraya göre tork alacağız. Şimdi şu kuvvetin zaten torku yok. Çünkü kuvvetin uzantısı dönme noktasından geçiyor. Eğer kuvvetin kendisi veyahut da uzantısı dönme noktasından geçiyorsa onun döndürme etkisi olmaz. Yani torku sıfır olur. O yüzden bununla işimiz yok. Şunu bulacağız. Burada bakın açı yazmayan taraftaki bileşen bulurken buradaki açının sinüsüyle çarpıyorduk. Şuraya ne demiştik? G K demiştik. O zaman şuradaki bileşen G K çarpı sinüs otuz yedi olmuş olur. E sinüs otuz yedi de sıfır virgül altı. O zaman burası sıfır virgül altı G K oldu. Şuradaki kuvvet. Şurada zaten aşağıya doğru G L, bunu da bu şekilde yazdık. Şimdi buraya göre tork alıyoruz. Tork alırken de ne yapıyoruz? Kuvvetle kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığı çarpıyorum. Şimdi bakın bu ne yapıyor? Saat yönüne doğru şuradaki tekeri yani çıkrığı saat yönüne doğru döndürmeye çalışıyor. Bu ise aşağı doğru çektiği için bunu saat yönünün tersine döndürmeye çalışıyor. E sistem dengede olduğuna göre o zaman bunların ikisinin torkları eşit büyüklükte olması lazım.
Yani şuradaki bileşenin torkuyla bunun torku eşit büyüklükte olması gerekiyor. O zaman yapalım. Evet, buradaki kuvvetimiz sıfır virgül altı G K yazıyorum. sıfır virgül altı G K bu kuvvetimiz oldu. Çarpı dik uzaklık. Dik uzaklıkta dönme noktasına şu. Yani üç R'miş yarıçap. Çarptım üç R'den. Eşit olması gerekiyor dedik bunun torkuna. Oradaki kuvvetimiz ağırlığı olmuş oluyor. G L çarpı. Bakın buradaki dik uzaklıkta şu küçük çemberin yarıçapı, o da R kadarmış. Evet, bu şekilde bitirmiş olacağız. Şöyle sadeleştirdik. Daha sonra bunu üç ile çarptık. sıfır virgül altıyı bir virgül sekiz G K eşittir G L olmuş olur. Buradan da G K bölü G L'yi yazacağımız zaman G K'ya değer verirken bunun önündeki katsayı yani bir. G L'ye değer vereceğimiz zaman da bunun önündeki katsayı yani bir virgül sekiz diyoruz. Evet, bunu devam ettirdiğimiz zaman bu şöyle olur. bir bölü burası on sekiz bölü on. on sekiz bölü on. Bunu da birincisi aynen kalacak. İkisini ters çevirdiğimiz zaman on bölü on sekiz olur. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman beş bölü dokuz olarak sonucu buluruz. Şekildeki çıkrık sisteminde ağırlığının büyüklüğü üç G olan cisim G büyüklüğündeki kuvvetle ancak dengelenmiştir. Çıkrık silindiri R, çıkrık kolu beş R yarıçapa sahip olduğuna göre çıkrığın verimi yüzde kaçtır diyor. Verim alacağımız zaman verim eşittir her zaman için alınan enerji bölü verilen enerji demiştik. Ve burada iş enerjideki değişim olduğu için enerji yerine iş yazabiliriz. Ve daha sonra da iş de neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Bunu kullanacağız. Ve burada verilen dediğimiz zaman bizim yaptığımız iş, yani kuvvetin yaptığı iş. Alınan dediğimiz zaman da yükün yapmış olduğu iş. Bunlar değerlerini yerine yazacağız. Evet, şimdi o zaman yazıyoruz. Ee, öncelikle yükten başlıyorum. Buradaki ağırlığımız ne kadar? üç G kadar çarpı. Şimdi bunu bir tur döndürdüğümüzü düşünün. Şuradaki kolu bir tur döndürdüğümüzü düşünün. O zaman buradaki yük ne kadar yükselecek? Şuradaki çemberin çevresi kadar. Çünkü ip bunun çevresine sarılıyor. Bir tur döndüğü zaman bir tur sarılacak. Onun çevresi kadar sarılacak. E, yarıçapı R olduğuna göre o zaman onun çevresi ne olur? iki pi R olur. iki pi R. Bunu yazdık. Sonra bölü kuvvetin yapmış olduğu iş. Kuvvetin yapmış olduğu işte yine bakın kuvvet G kadarmış. Yazdım o zaman G çarpı. Bu da bir tur döndü. Fakat bu bir tur döndüğü zaman yarıçapı beş R olan çember çizdi. Onu da yerine yazıyorum o zaman iki pi çarpı beş R'lik bir yol almış oldu. Evet, buradan devam edersek şöyle G'ler sadeleşir. iki pi'ler sadeleşir. R'ler sadeleşir. üç bölü beş olmuş olur. Eşittir üç bölü beş. Fakat bize burada ne yapıyor? Yüzde kaçtır diyor. Yüzde dediği için bunu yüzle çarpıyorum. Şöyle sadeleşir. Burası yirmi olur. yirmi ile de üçü çarptık. altmış olur. Cevabımız yüzde altmış olacak.